Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde örüntüler konusunu işleyeceğiz. Örüntü nedir? Hiç düşündünüz mü? Hemen cevaplandırayım. Desen, nesne, şekil veya sayıların belli bir kurala göre dizilimidir. Hazırsanız dersimize hemen başlayalım. Öğrencilerin renkli kalemler kullanarak oluşturdukları desenlerdeki örüntüleri şimdi inceleyelim hep beraberce. Birinci desenimize bakalım. İç içe oluşturulmuş kareler farklı renkteki kalemlerle boyanarak yan yana alt alta dizilerek desen oluşturmuşlar. Bu desendeki örüntüyü fark edebildiniz mi? Şimdi diğer desenimize geçelim. İkinci desenimizde görmüş olduğunuz gibi dikdörtgenler farklı şekilde dizilerek örüntü oluşturulmuş. Üçüncü şeklimize bakalım. Üçüncü desenimizde ise görmüş olduğunuz gibi salyangoz oluşturmuşlar. Salyangozu da yan yana dizerek örüntü meydana getirmişler. Dördüncü desenimize bakalım. Dördüncü desenimizdeki örüntü birazcık daha zor. Dikdörtgenler farklı yönlerde dizilerek örüntüyü oluşturmuşlar. Beşinci desenimizde ise şekillerden üzüm yapmışlar sevgili öğrenciler. Bu üzümleri de yan yana sıralayarak örüntü oluşturmuşlar. Şimdi ise arılardan örüntü oluşturacağız. Örüntü şablonumuz geldi. 4 tane şablonumuzda arı var. 3 tane arı sol tarafa bakıyor sevgili öğrenciler. Bir tane arı da sol tarafa dönmüş fakat yukarıya bakıyor. Son arımızdan sonraki arı baştaki arı olmak zorunda. Arımızın arkasına baştaki arımızı yerleştirelim. Evet, yerleştirdik. Hemen bunu da buraya yerleştiriyoruz. Bu arımızın arkasında bu arı var. Bu arımızı buraya yerleştiriyoruz. Bu arımızın arkasında da sevgili öğrenciler bu arı var. Evet, bu arıyı da buraya yerleştiriyoruz. Bu arımızın arkasında da bu arı var. Bu arıyı da buraya yerleştirerek örüntümüzü tamamlıyoruz. Şimdi de diğer örüntü şablonumuz gelsin. Burada yine 4 tane arımız var. 4 tane arının 2 tanesi farklı yöne, ikisi de farklı yöne bakıyor. Örüntü şablonumuzun başı burası, sonu burası. Evet, en son arıdan sonra sevgili öğrenciler bu arının gelmesi gerekiyor. Evet, bu arıyı hemen buraya yerleştirelim. Sonra ise bu arının buraya gelmesi gerekiyor. Bu arıyı buraya yerleştiriyoruz. Daha sonra ise bu tarafa sağ tarafa dönen arının buraya gelmesi gerekiyor. Örüntü şablonunda. Hemen onu da buraya yerleştirdik. Bundan sonra ise bu arı geliyor. Bu arıyı da buraya yerleştirerek örüntü şablonumuzu tamamlamış oluyoruz.
Meyvelerden şimdi örüntü oluşturalım. Görmüş olduğunuz gibi 3 çeşit meyvemiz var. 3 çeşit meyveden bir örüntü şablonu oluşturulmuş. Biz de bu örüntü şablonunu tamamlayacağız. Muzumuz var, yeşil elmamız var, kırmızı elmamız var. Kırmızı elmadan sonra hangi meyvenin gelmesi gerekiyor? Kırmızı elmadan sonra muz geldiğinden dolayı bizim buraya muzu getirmemiz gerekiyor. Evet, muz gelsin. Muzdan sonra yeşil elmanın gelmesi lazım. Evet, yeşil elmayı buraya getiriyoruz. Yeşil elmadan sonra kırmızı elmanın gelmesi gerekiyor. Buraya da yeşil elmadan sonra kırmızı elmayı getirerek örüntü şablonumuzu tamamlamış oluyoruz. Diğer şablonumuz gelsin. Bu sefer daha farklı bir şablon. Muz var, yeşil elma var, kırmızı elma var ve tekrar muz var sevgili öğrenciler. Muzdan sonra hangi meyve gelmiş? Yeşil elma gelmiş. O zaman benim buraya yeşil elma getirmem lazım. Yeşil elmadan sonra kırmızı elma gelmiş. Hemen buraya kırmızı elma getirmem lazım. Kırmızı elmadan sonra muz gelmiş. Muzu buraya getiriyorum. Muzdan sonra yeşil elma gelmiş. Yeşil elmayı tekrar buraya getirerek örüntü şablonumuzu tamamlamış oluyorum. Trenin vagonlarından örüntü oluşturalım şimdi ise. Görmüş olduğunuz gibi yine bir örüntü şablonumuz var. Lokomotifimiz bu. Lokomotifimizden sonra sevgili öğrenciler sarı vagonumuz var, yeşil vagonumuz var, turuncu vagonumuz var, lila vagonumuz var, tekrar sarı vagonumuz var. Sevgili öğrenciler, sarı vagondan sonra yeşil vagon gelmiş. Burada da sarı vagondan sonra yeşil vagon gelmek zorunda. Hemen yeşil vagonumuzu getiriyorum. Yeşil vagondan sonra turuncu vagonun gelmesi gerekiyor. Hemen buraya turuncu vagonu getiriyorum. Turuncu gerekiyor. Lila renkli vagonumuzu buraya getirerek örüntüyü tamamlamış oluyorum. Örüntünün sıralamasını tamamlayınız demiş. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer geometrik şekillerden bir örüntü şablonu oluşturulmuş. Dikdörtgenler var burada. Dikdörtgenlerin içerisinde farklı renkler var. Şimdi kırmızı renk, mavi renk, sarı renk, lacivert renk, kırmızı renk. Kırmızı renkten sonra hangi renk dikdörtgeni gelmesi gerekiyor? Görmüş olduğunuz gibi mavi rengin buraya gelmesi lazım. Hemen mavi rengi getiriyorum. Maviden sonra sarı renkli dikdörtgenin buraya gelmesi gerekiyor. Onu da buraya getirerek örüntü şablonumu tamamlamış oluyorum. Diğer örüntü şablonuna bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burada dikdörtgenimiz var. Dikdörtgenden sonra ok var. Oktan sonra yıldız var. Dikdörtgenden sonra ok var. Oktan sonra yıldız var. Yıldızdan sonra dikdörtgen var. Ok var. Yıldız var. Bu şekilde devam etmesi gerekiyor örüntümüzün. Yıldızdan sonra hangi şeklin gelmesi gerekiyor? Dikdörtgenin gelmesi gerekiyor. Hemen dikdörtgeni buraya getiriyorum. Dikdörtgenden sonra okun gelmesi gerekiyor. Buraya da oku getirerek örüntü şablonumuzu tamamlamış oluyorum.
Aşağıdaki örüntüde boş bırakılan yerlere hangi sayılar gelmelidir? Sevgili öğrenciler, hemen şablonumuz gelsin. Evet, örüntü şablonumuz geldi. Hemen bakıyorum. Vagonlarımız üzerinde sayılarımız var. 1, 2, 3, nokta nokta, 5, 6, nokta nokta, nokta nokta. Buraya hangi sayı gelmeli sevgili öğrenciler? 4, 5, 6. 6'dan sonra hangi sayının gelmesi gerekiyor? 7. 7'den sonra hangi sayının gelmesi gerekiyor? 8. Sayı örüntüsünde ise sevgili öğrenciler boş bırakılan yerleri tamamlayarak örüntü şablonumuzu tamamlamış olduk. Aşağıdaki örüntüde boş bırakılan yere hangi sayılar gelmelidir? Yine sayı örüntüsü var. Hemen şablonumuz gelsin. Zaten bizler bu sene 20'den geriye doğru saymasını öğrenmiştik. 15, 14, 13 boş bırakılmış, 11 boş bırakılmış, 9 tekrar boş bırakılmış sevgili öğrenciler. Biz 20'den geriye doğru saymasını bildiğimizden dolayı 15'ten geriye doğru saymaya başlayalım. 15, 14, 13, buraya 12 gelecek, 10 gelecek, 9, buraya ise 8 gelecek sevgili öğrenciler. Boş bırakılan yerlere biz sayıları yazarak örüntü şablonumuzu tamamlamış oluyoruz. Aşağıdaki örüntüde boş bırakılan yere hangi sayılar gelmelidir? Yine bir trenimiz var. Trenimizin üzerinde sayılar var. 2, 4, 6, nokta nokta, 10, 12, nokta nokta ve nokta nokta. Bizler ikişer ikişer saymasını öğrendiğimizden dolayı hemen boş bırakılan yerleri tamamlıyoruz sevgili öğrenciler. 2, 4, 6, 8 gelecek. 10, 12, 14 gelecek. 14'ten sonra 16 var. Buraya da 16 gelecek sevgili öğrenciler. Sorumuzda aşağıdaki örüntüyü tamamlayınız demiş. Hemen örüntümüze bakalım. Yine şekillerle ilgili bir örüntü sevgili öğrenciler. Burada dikdörtgenimiz var, üçgenimiz var, dikdörtgenimiz var, üçgenimiz var, dikdörtgenimiz var, üçgenimiz var. Üçgenden sonra dikdörtgeni gelmesi gerekiyor. Hemen dikdörtgenimizi getirelim. Dikdörtgenden sonra ise üçgenimizin gelmesi lazım. Buraya da üçgenimizi getirerek örüntü şablonunu tamamlamış oluyorum. Bu örüntü şablonunda ise oklar var sevgili öğrenciler. Evet, sağ tarafa yönelmiş bir ok var. Aşağıya doğru, sol tarafa doğru, tekrar sağ tarafa doğru yönelmiş oklarımız var. Sağ tarafa yönelmiş oktan sonra hangi okun gelmesi lazım? Aşağıya doğru yönelmiş okun gelmesi lazım buraya. Hemen onu getiriyorum. Aşağı doğru yönelmiş oktan sonra sola doğru yönelmiş olan okun buraya gelmesi lazım. Onu getiriyorum.
Sonra bu oku buraya getiriyorum. Bu oktan sonra da sevgili öğrenciler diğer oku getirerek örüntü şablonumuzu tamamlıyorum. Aşağıdaki sayı örüntüsünde meyvelerin yerine gelecek olan sayıları kutucukların içine yazınız. Gelsin hemen örüntü şablonumuz. Evet, bakıyoruz hemen örüntü şablonumuza. 1, 2, 3, 5, 8, 11, 14, 16, 17, 19, 20 diye örüntümüz devam ediyor. Biz de ritmik saymaları öğrenmiştik sevgili öğrenciler. 1, 2, 3. Buraya 4'ün gelmesi lazım. 4'ü buraya yazıyorum. Hemen hemen 4'ü yazalım buraya. 5. Buraya 6'nın gelmesi gerekiyor. Hemen 6'yı buraya yazıyorum. Buraya 7'nin gelmesi gerekiyor. 7'yi buraya yazıyorum. 8. Buraya 9'un gelmesi lazım. 9'u buraya yazıyorum. Buraya 10'un gelmesi lazım. 10'u buraya yazıyorum. 11. Buraya 12'nin gelmesi lazım. 12 buraya yazdım. Buraya 13'ün gelmesi lazım. 13'ü buraya yazdım. 14. Buraya 15'in gelmesi lazım. Buraya 15'i yazdım. 16, 17. Buraya 18'in gelmesi gerekiyor. 18'i buraya yazdım. 19, 20. Sayıları yerine yerleştirerek örüntü tablomuzu tamamlamış olduk sevgili öğrenciler. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım dersimizi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna tıklayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili öğrenciler.